Merhaba arkadaşlar. Mersin Üniversitesi Erdemli Uygulamalı Teknoloji İşletme Yüksekokulu'nun IBY397, bazı derslerde YBS397 olarak geçiyor. Görsel programlama dersine hoş geldiniz. Birinci hafta biraz yoğunluktan dolayı arkadaşlar ders işlenişiyle ilgili sizlerle ilgili bir bilgi alışverişi yapacağız. Öncelikle arkadaşlar bu dersimizde ne işleyeceğimizle ilgili bilgi verelim. Dersin içeriği işletim sistemleri ve görsel arayüzlerle başlayacak. Görsel programlama olduğu için. Daha sonra görsel arayüz öğeleri, pencereler ve kontroller, bütünleşmiş geliştirme ortamlarında arayüz tasarımı gibi devam ediyor arkadaşlar. 14 haftanın, tabii bir haftası vize, bir haftası da final olarak 16 haftanın tamamını kapsayacak şekilde ders içeriğini siz aynı zamanda buradaki alttaki linkten de arkadaşlar takip edebilirsiniz. Şimdi ben asıl sizden istediğim şey şu. Hemen uzaktan eğitim sistemine girecek olursak arkadaşlar şöyle söyleyelim. Bu ders uzaktan eğitim sistemiyle devam edecek. Uzaktan eğitim sisteminde tabii yüz yüze işlenmesi gereken, uygulama yapılması gereken bilgiler de var. Uzaktan eğitim sisteminde ben bu şekilde saat 9.45'ten itibaren 9.50'de her hafta ders başlayacak arkadaşlar. Her hafta 9'a pazartesi günleri 9.50'de dersimiz başlayacak ve 12.10'a kadar devam edecek. 3 ders olarak görünüyor 9.50'den itibaren. Şimdi ben size öncelikle geçen yıl aynı bu dersi göz döneminde işlenen dersin video kayıtlarını o haftada biliyorsunuz. Geçen yılda uzaktan eğitim sistemiyle bu derslerimiz işlenmişti. Ders aynı olduğu için geçen yılın ders kayıtlarını YouTube kanalında bulabilirsiniz. Linkini buraya attım. Bu linkten tıkladığınız zaman arkadaşlar YouTube kanalına geçebilirsiniz. YouTube kanalından dersin 14 haftasını bir inceleyin arkadaşlar. Oradaki kayıtları bir inceleyin. En azından şöyle yapacak olursak, şöyle burada, pardon, hemen şurada yeni sekmede açalım arkadaşlar. Videoları izlemek zorunda değilsiniz. Tabii hafta hafta izleyebilirsiniz ama burada en azından işte birinci hafta dersinde ne işlemişiz? Şurada hemen kontrol edebilirsiniz. Altında şurada bilgi verdim arkadaşlar. Yine bu hafta ne işlediğimizle ilgili. İşte işletim sistemleri, görsel arayüzler videosu devam ediyor.
Aynı şekilde siz de ikinci hafta, üçüncü hafta, dördüncü hafta diye her şey tabii ikinci hafta birinci ders, ikinci hafta ikinci ders, üçüncü hafta birinci ders gibi geçen yılda işlenen derslerle ilgili her haftanın ders kayıt videoları var. Ders kayıt videolarını inceleyebilirsiniz. 15. hafta ders kayıt videosu var. Şimdi şöyle belirtelim. Zaten içerikler burada belli. Yani ders içeriği belli. Neler yaptığınızla ilgili videoları da izleyerek bakabilirsiniz. Siz neler biliyorsunuz? Bunu bilmediğim için arkadaşlar hemen şöyle gelelim. Burada size bir forum sayfası açtım. Dönem içerisinde ders ile ilgili neler yapmak istiyoruz? Neler işlemek istiyorsunuz? Neler biliyorsunuz? Neleri bilmiyorsunuz? O videoları, ders içeriklerini inceleyerek arkadaşlar mutlaka bana bu linke tıklayarak burada bir bildikleriniz, bilmedikleriniz ve neler öğrenmek istiyorsunuz belirtin. Geçen yılki videolarda izleyerek nelerin sizde eksik olduğunu, neleri zaten bildiğinizi buradan bana bildirin. Tabii bu bir ders, uygulamalı bir ders arkadaşlar. Sizden uygulama isteyeceğiz. Vize sınavımız, ara sınavımız uygulama sınavı olacak. Final sınavı da yine uygulamalı sınav olacak. Yani hocam bilgisayar başında anında uygulama mı yapacağız diye soracak olursanız hayır. Ben size bir proje vereceğim. Diyeceğim ki arkadaşlar vize tarihinde bu projeyi teslim edin. Uzaktan eğitim sistemine yükleyin. Veya işte Drive eğer çok boyut çok büyük olursa Drive sürücüsüne yükleyin gibisinden sizden proje isteyeceğiz. Final sınavında da yine aynı şekilde proje yapıp bana göndermenizi isteyeceğiz arkadaşlar. Bu dersin içeriğiyle ilgili mutlaka inceleme yapmanızı istiyorum. Burada sizden işte var olan projelerde, yıl içerisinde yapmış olduğum örnek projelerde geçen yılki, bu yıl ne biliyoruz, ne bilmiyoruz mutlaka kendinizi arkadaşlar ifade etmenizi istiyorum. Dersler uzaktan olacağı için her pazartesi 9.50-12 arasında dersi işleyeceğiz arkadaşlar. Katılımınızı da bekliyoruz. Katılamazsanız da o zaman mutlaka bu yılki yine ders kayıtlarını da bu dersle birlikte bu yılki ders kayıtlarını da yine YouTube kanalına yükleyeceğim. Oradan linkini de arkadaşlar hani hocam YouTube kanalının linkini nereden bulacağız derseniz buraya da Linkini atacağım. Her haftanın ders kayıtlarının linkini de atacağım. Oradan bağlanıp mutlaka izleyin ve yapılacak uygulamaları arkadaşlar, size verilen ödevleri, çünkü buradan ödev olarak atmayabilirim. Videoda belirtebilirim. Şu uygulamayı yapın, bana gönderin gelecek haftaya kadar şeklinde sizden uygulamaları bekleyebiliriz arkadaşlar. Mutlaka takip edin. Şimdi dersimizle ilgili kısaca bilgiyi verdik. Tabii kullanacağımız program nedir? Kullanacağımız program da arkadaşlar Visual Studio'dur. Visual Studio'nun şöyle Microsoft'un kullandığı Visual Studio'dur arkadaşlar. Şöyle yapacak olursak dağıttı. Pardon. Visual Studio dediğimiz zaman bize kod değil, Visual Studio Code değil, görsel programlama yapacağımız için arkadaşlar Visual Studio gerekiyor. Visual Studio'yu bilgisayarlarınızın olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü 3. sınıfa gelen bir öğrencinin mutlaka bilgisayarı vardır diye düşünüyorum. Visual Studio'yu indirmeniz gerekiyor. Burada tabii Community arkadaşlar ücretsiz sürümü, yanlış hatırlamıyorsam. Profesyonel sürümünü indirdiğiniz zaman da lisansla uğraşmadan genelde 180 günlük bir kullanım veriyor veya eğer şey yaparsanız da e-postanızla kayıt olup yine bir 6 aylık süre veriyor arkadaşlar. Kullanım süresi veriyor. Mutlaka hani Visual Studio'yu bilgisayarınızda kurmanız, bu uygulamayı da yapmanız, yani uygulamaları da yapmanız gerekiyor. Farklı bir program kullanabilirsiniz diyeceğim ama benim sizden beklediğim Visual Studio'da projeleri yapmış olmanızdır arkadaşlar. Visual Studio'nun dediğim gibi farklı sürümleri var. Enterprise sürümünü de indirebilirsiniz diyeceğim ama burada bakın profesyonel sürümü ve Enterprise sürümü de var. Bunu da indirebilirsiniz diyeceğim ama gerek yok. Kuruluşlar içindir çünkü. Profesyonel sürümü de bireysel kullanım için ücretsiz deneme sürümü olarak belirtiyor. Dediğim gibi yanlış hatırlamıyorsam genelde 180 günlük bir e-posta adresiyle kayıt olduğunuzda 180 günlük kullanım veriyor arkadaşlar. Hemen de indirmeyi başlatıyor zaten. Burada biz kullanacağımız programlama dili de C#. Yani bunu da belirtelim. Farklı diller var. .NET Core yapısından veya ASP.NET gibi farklı diller var ama biz C Sharp'la program yazacağız. Tabii biliyorsunuz diye ben size programlama temellerini anlatmayacağım. Direkt doğrudan doğruya uygulamalar gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Yani işte C Sharp'ta döngüler nasıl başlar, işte şart yapılar nasıldır gibi bunları anlatmayacağız. Çünkü bunları artık birinci, ikinci sınıfta temel programlama temelleri dersinde aldığınızı düşünüyoruz. Doğrudan doğruya uygulamalar yapacağız. İşte görsel arayüz tasarımı ve görsel arayüzlerde neler yapabilir, nasıl uygulamalar yapabiliriz gibi değişik örnekler yapacağız. Sizden bu yüzden ne biliyorsunuz, ne bilmiyorsunuz buna yönelik arkadaşlar foruma tekrar açalım. Uzaktan eğitim sistemindeki şurada belirtilen görsel programlama dersindeki istek ve önerilerinizi yazın dediğim bölüme mutlaka arkadaşlar yazın. Ne biliyorsunuz, ne bilmiyorsunuz. Buna göre iletişim halinde kalalım. Ayrıca tabii şuradaki chat ekranına da yazabilirsiniz. Chat ekranına da yazabilirsiniz. Tabii burada chat ekranını ben haftada bir veya haftada iki kere kontrol ederim genelde. Doğrudan doğruya forum sayfası, yani foruma yazarsanız hiç olmazsa kayıtlı olarak orada birbirinizle de iletişim kurmuş olursunuz. Herkes ne biliyor ne bilmiyor görmüş oluruz. Zaten 4 kişiyiz arkadaşlar. Katılımcı olarak 4 kişilik bir katılım var. Dilara Bölük, Dilara Saliha Naipli, Onurcan Özden ve Kübra Usluer şeklinde. Bu 4 arkadaşın derse katılımını da mutlaka bekliyoruz. Tabii ilk hafta olduğu için dersin uzaktan mı, yüz yüze mi olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. O yüzden uzaktan eğitim sisteminde arkadaşlar takip etmenizi bekliyoruz. Evet, temel bilgilendirmeyi yaptıktan sonra ikinci derse arkadaşlar işletim sistemleri nedir, görsel arayüzler nelerdir? Bunlarla ilgili bilgi vereceğiz. İkinci derste görüşmek üzere.